Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, yine can alıcı bir ayetle karşı karşıyayız. Gerçekten bütün hücreleri harekete geçiren, müminlere kendi kendilerini sorgulatan ve ben bir mümin olarak bu ayetin neresinde duruyorum sorusunu bize hatırlatan bir ayeti kerime. Âl-i İmrân Suresi 110. ayeti kerimedeyiz. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Küntüm sizler hayra ümmetin. Ümmetin en hayırlısısınız. Grupların, toplulukların en hayırlısı sizsiniz. Kimiz biz? Biz müminiz. Biz yeryüzünün en hayırlı ümmetiyiz. Biz yeryüzündeki insanlar içerisindeki en hayırlı topluluğuz ve bizi hayırlı kılan en önemli vasfımızı, özelliğimizi, özelliklerimizi ayetin devamında anlayacağız inşallah. Ühricet linnâs. İnsanlar için çıkarılmış en hayırlı grup biziz. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bunu görüyoruz. Oraya ayetin devamında geleceğim inşallah. Ne yapar? Bizi en hayırlı kılan şey nedir? Diğer insanlar içerisinde, diğer bütün gruplar içerisinde müminleri en hayırlı kılan şey nedir? Te'murûn bil ma'ruf. İyiliği emredersiniz. İyilik Allah'ın emrettiği her şey. Şeriat diye bildiğimiz Kur'an-ı Kerim'dir iyilik. Maruf budur. Allah'ın emrettiği, onayladığı her şeydir iyilik. Ve tenhevne anil munkar. Ve kötülükten de alıkoyarsınız. Yani bizi yeryüzünde insanlar içerisinde en hayırlı ümmet, en hayırlı grup, en üstün grup haline getiren üç özellik var. Bir, iyiliği emretme. İki, kötülükten alıkoyma, yasaklama, elle, dille ve kalple. Üç, ve tu'minûne billah. Allah'a iman edersiniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hayatım kudret elinde bulunan Allah'a yemin olsun ki ya iyiliği emredip kötülüğe mani olursunuz veya pek yakın bir zamanda Allah sizin üzerinize bir ceza gönderir. Sonra onun kaldırılması için dua edersiniz de duanızı Allah Celle Celaluhu kabul etmez. Yani Ya iyiliği emredeceğiz, kötülükten alıkoyacağız veya Allah bizim üzerimize bir azap gönderir de o azabın, cezanın kaldırılması için dua ederiz, Allah da duamızı kabul etmez. Açıklamaya bakar mısınız? Fotoğraf net. İyiliği emretme, kötülükten alıkoyma, Allah'a imanın gereği bunun olduğunun farkına varma. Hazreti Ömer radıyallahu anh, kim insanlar için insanların en hayırlısı olmak ister? Kim insanların en hayırlısı olmak isterse şu şartları mutlaka yerine getirmelidir diyor. İyiliği emredecek, kötülükten alıkoyacak, Allah'a iman edecek. Şartlar bu. Bunları söylüyor Allah Celle Celaluhu. Bizim hayatımızda olmayan bu maalesef. Namaza gidiyoruz camiye. 1000 kişilik camide 5 kişi var. 5 kişi kendisini özel zannediyor. İyiliği emredeyim, kötülükten alıkoyayım, bu camiyi doldurayım diye içimize bir duygu gelmiyor. Böyle bir motivasyon oluşmuyor içimizde. Şeytan onu oluşturmuyor. Şeytan tam tersi bir şey yapıyor. Bakıyor ki 1000 kişide 5 kişi var. 1000'de 5'e girdim diyor. 1000'de 5'sem cennete biz gireriz. Bu 1000 kişilik camide 5 kişi varsa demek ki hepimizi cehenneme atacak değil ya tarzında bir fikir, bir önerge ortaya çıkıyor ve kendi kendimizi maalesef kandırıyoruz. Niye böyle düşüncelere dalıyoruz? Zihnimizi vahiy inşa etmediği için. Zihnimizi Allah ve Resulü inşa etmediği için. Kalbimizi Allah ve Resulü şekillendirmediği için o insanlar gelmedi diye seviniyoruz. İlk beşte biz varız diyoruz. Kapitalist bir zihniyetle hep üst sıralardayız diye kendi kendimizi kandırıyoruz. Halbuki onlar camiye geldiğinde biz kazanıyoruz. Herkesi camiye getirdiğimizde biz kazanıyoruz. Herkesi Allah'ı razı edecek hayata davet ettiğimizde müminler kazanıyor. Dolayısıyla burada da Allah Celle Celaluhu sizler insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyor. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyar ve Allah'a iman edersiniz. وَلَوْ şayet âmene iman etseydi ehlül kitabı, kitap ehli Yahudi ve Hristiyanlar da iman etselerdi, bu gerçeğe, bu hakikate iman edip de Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'e, onun öğretilerine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine teslim olsalardı, lekâne hayran lehum. Onlar için daha hayırlı olurdu. Onlar için en hayırlısı olurdu.
Minhum, onlar, el mu'minun, onlardan iman edenler oldu. Ve ekseruhum, ancak onların çoğu el fasikun, fasıklardan oldu. Fasık, Allah'ın sınırlarını delik deşik eden, Allah'ın haramını işleyen. Eski benim çocukluğumda toplumda çoktu. Yani büyükler kullanırdı. Fasık derlerdi mesela. Bu adam fasık derlerdi. Sonra filmlerde bu fasık kelimesini kirlettiler. Böyle dalga geçe geçe o ağızlardan fasık kelimesi gitti. Fasık ne demekti? Bir insan bir haramı işler, bir Müslüman bir haram işleyebilir. Günahkardır. Gelir bir başka Müslüman onu uyarır. Der ki bunu yapma der. Bu Allah bunu yasak kıldı. Sakın bunu yapma. Bu senin ayağını kaydırır. Onu dememeye başladık. Sonra o haram işleyen kişi onu işlemeye devam etti. Ve onu ahlak haline getirdi. Kendi hayatında karakter haline getirdi. İşte bir haramı alışkanlık haline getirene fasık denir. Ve ekseruhumul fasikun. Rabbimiz diyor ki onlardan iman edenler var ama onların çoğu fasıklardandır. Len asla yadurrukum, size zarar veremez illa eze. Ancak eziyet verir bu Yahudi ve Hristiyanlar, bu fasıklar. Size zarar veremez ama sizi rahatsız edecekler. Ve in eğer yukatilûküm, sizinle savaşırlarsa yuvellukumul edbar. Gerisin geriye dönüp kaçarlar. Bunlar korkaktırlar. Savaşamazlar da. Niye? Thümme, çünkü sonra onlara la yunsarun, yardım edilmez. Allah tarafından bir yardım da bunlar göremezler diyerek müminlerin gönüllerini ferahlatıyor. Yahudiler, Hristiyanlar iman etmedi diye üzülmeyin. İman etselerdi onlar için en hayırlısı olurdu. Bir kısmı iman etti ama çoğu fasık oldu. O fasıklar da size zarar veremezler diyor Rabbimiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.